Mesut Bey merhabalar.
Merhabalar. Buyurun.
Nasılsınız?
Şükür sizi sormalı.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Hakan Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler iyisiniz.
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Şimdi efendim, Oto Ahşap Dünyası olarak söyleşimize geçmeden önce ben izleyicilerimize çok kısa sizi tanıtmak istiyorum. Hakan Bey, izin verirseniz ben Mesut Bey ile başlamak istiyorum söyleşimizi.
Tabii buyurun, buyurun.
Mesut Bey, e, biraz sizleri tanıyalım. Mesut Küçük kimdir? Ne kadar zamandır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Ben Mesut Küçük. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri bu camiadayız.
Evet.
Ee, ortağım Hakan Eldemir ile birlikte e, şu an bulunduğumuz dükkanda çıraklık yaptık. Ondan sonra farklı yerlerde çalıştık.
Hı hı.
E, nasip oldu. Yollarımız gene bu dükkanda kesişti.
Yollarınız kesişti.
Tekrar bu camiaya hizmet vermekteyiz.
Şu anda da ortağınız Hakan Eldemir ile birlikte burada işletme sahibi olarak da hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Hakan Bey, biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Hakan Eldemir. Ee, Mesut Ortağım'ın dediği gibi yıl bin dokuz yüz doksan bir ve biz burada e, karşılaştık, arkadaş olduk, dost olduk ve çıraklık yaptık.
Hı hı. Bu, bu sektöre çırak olarak başladınız, temelden başladınız.
Arkadaşım kaplama bölümündeydi, ben imalat bölümündeydim ve bir şekilde yedi sekiz senemizi burada harcadık.
Evet.
E, nasip oldu. Başka sektörlere girdik. Başka sektör derken aynı sektöre far-, farklı firmalara. Tekrardan beraber devam, yola devam, devam etmeye karar verdik.
Hı hı.
Kendi işimizi kurmaya karar verdik. Yavaş yavaş, akşamdan akşama, cumartesi, pazar derken bir baktın Allah buraya tekrar dönmek nasip etti.
Ne güzel.
Evet.
Şimdi buradayız.
Evet.
İnşallah da Allah de-, devamını erdirir.
İnşallah. Kısmet doksan bir yılında siz bu işletmede aynı sektörde çırak olarak başladınız.
Yani bu şekilde devam edeceğiz.
Kesinlikle.
Aynen öyle.
Kendinizi geliştirdiniz, geliştirdiniz.
Aynen.
Sonra burası el değiştirdi. Siz farklı yerlerde çalışmaya başladınız.
Çalıştık.
Artık tabii ki ustalık o sıfatına eriştikten sonra da dediniz ki biz bu işi neden kendimiz yapmayalım?
Devrelere geçti.
Ya tabii ki kolay gelmedik buralara.
Evet.
Çok büyük, e, yollar, zahmetler atlattık.
Zahmetlerle.
Yani bu sektör zor bir sektör. Kolay bir sektör değil.
Evet.
Herkesin yaptığı, yapacağı bir iş de değil. Biz yılların vermiş olduğu bir emeğin karşılığını aldık diyelim.
Evet.
El işçiliği tamamen.
El işçiliği, hep el işçiliği.
Evet. Peki Oto Ahşap Dünyası ne zaman kuruldu? Siz ne kadardır mesela burada hizmet veriyorsunuz?
Şimdi biz tabii dediğim gibi az önce biz bu işi Yine çalışırken yapıyorduk.
Hı hı.
Yani hobi olarak yapıyorduk.
Resmi olarak.
E, ne yapıyorduk? Bu kemik direksiyonlarla.
Eşin dostun işini görüyorduk vesaire.
Her bir hobi olarak yapıyorduk. Hobi derken yani işimiz baktık hobiden çıktı. Akşamdan akşama derken devam yaptık. Ondan sonra iki bin on dört yılında resmiyete dökmek zorunda kaldık.
Evet. Artık yurt dışından bile gelen siparişlere burada hizmet veriyorsunuz.
Yani ondan sonra evet. Ha, evet.
Çalıştığımız yerlerden ayrıldık. Birleştik. Arkadaş, bir arkadaş daha ilave ettik kendimize.
Hı hı.
Devam ettik böylelikle. Şu an on bir on iki kişi varız.
on iki kişilik bir kadroyla hizmet
Evet.
Evet.
veriyorsunuz.
Tabii niyetimiz yani zamanda burada iki yüz üç yüz kişi kadar insan çalıştı.
Peki inşallah önümüzdeki yıllarda neden olmasın?
Yani niyetimiz var yani. Tabii bu şey olmasaydı büyük bir biliyorsun devalüasyon yaşadık diyelim artık ona biz.
Evet.
O öyle bir sıkıntı olmasaydı hedefimiz elli altmış kişi kadar adam çalıştırmaktı burada.
İnşallah önümüzdeki olan zamanlarda bunlar da gerçekleşir diyelim. Mesut Bey, burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Araçlara burada hangi alanda faaliyet gösteriyorsunuz? Biraz bu yapmış olduğunuz işler hakkında bilgi alabilir miyiz sizden?
Araç içi restorasyon diyelim hocam. E, V I P araçların ahşap kısımları, binek tarzı araçların iç ahşap kısımları aynı şekilde, yurt dışından gelen parçalar, bu şekilde yat parçası, göğüsü, paneli diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onlara hitap ediyoruz.
Evet.
Bu şekilde yani. Araçta bulunabilecek direksiyondur, vites topuzu, kapı çıtası,
Hı hı.
ön göğüs vesaire bunlarla ilgili parçalara
Yani kapılarda olsun, ön göğüste olsun, direksiyon olsun, ağırlıklı olarak klasik araçlara çalışıyorsunuz.
klasik,
Aynen öyle.
Yani Türkiye'de olmayan ya da Türkiye'de çok az sayıda olan yurt içinde.
klasik. Yurt dışında
Genellikle yurt dışı, yurt içinde de var. Yani neler var? Mesela atıyorum Mercedes'in yüz sekiz dediğimiz aracı yani Türkiye'de var, yoğun bir şekilde var.
Hı hı.
Onların şeylerini yapıyor. Daha ahşapları yok.
Evet.
Olmayan ahşapları biz burada kalıp, e, kalıp çıkararak tekrardan e, canlandırıyoruz.
tadilat
O şekilde e, yapıyoruz. yüz yirmi üç mesela Mercedes'in şeyleri, yüz yirmi dörtleri olsun. Yani bunlar eski klasik araçları. Avrupa'dan gelen araçlarımız var. Pontonları olsun, V yüz on üçler olsun, V yüz on birler olsun, V yüz dokuzlar olsun vesaire.
Yani klasik araçlar çok değerli araçlar.
Yani klasik değerli araçlar, yani değerli araç biliyorsun, değerli yani adı
kesinlikle.
Evet.
üzerinde. Onun için adam kıymet veriyor.
Yani şeyden e, kaçmıyor, gönderiyor buraya. Avrupa'da da gerçekten yapan yok yani. Yapan yok. Yapsa da çok büyük yüksek maliyetlerde.
Hı hı.
O da bir gerçek.
Siz de burada güzel kaliteli bir işçiliği uygun fiyat politikasıyla hizmet veriyorsunuz.
Yani evet.
Oradan buraya kargo ediyorlar <laughs> ürünleri. Ne yaptırmak istiyorsa ona göre size bilgisini geçiyorlar. Siz de burada el işçiliğiyle beraber en iyi, en hassas bir şekilde bu hizmeti burada sürdürüyorsunuz.
Ya şimdi evet, yurt dışından gelen klasik araçların eee, biz burada tekrardan yenilemesini yapıyoruz. Şimdi bir de bunun şeyi var tabii, gitti geldisi var. Malzeme hasar görüyor.
Hı hı.
Yani bir şekilde yani burada onlar tamir edilerek, yenilerek, güzel bir şekilde paketlenerek kargo yoluyla ya da özel bir yolda. Çünkü kargo yolda bazen riskli olabiliyor.
Evet.
Yani kırılma, mırılma öyle bir riskleri olduğu için özel bir yolda yani
Hı hı. Özel bir şekilde burada paketlenip ambalajlanıp hasar görmeyecek şekilde tekrar geri gönderimini yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
evet.
Peki hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Hakan Bey?
Hizmeti verirken tabii ki önceki e, müşterinin memnuniyeti önemli bizim için.
Evet.
Müşteriye ne istediğini soruyoruz, nasıl bir şey istediğini soruyoruz.
Renk seçimi.
E, renk seçeneği, e, kaplama seçeneği, nasıl bir şey istedi, mat mı istiyor, parlak mı istiyor, eskitme mi istiyor, yoksa polyesterle mesela daha modern bir görüntü mü istiyor?
Parlak mı istiyor? Daha modern bir görünüm mü?
Bunların hepsi tabii ki yani
Klasik araç.
İstişare ediyorsunuz karşılıklı.
önce görüşülüyor, ondan sonra işe başlanılıyor zaten.
Kesinlikle.
Hı hı.
Tabii buraya geldiği zaman parçalar hemen de iş, e, işe işlem başlanmıyor. Baştan parçalar bir kontrol ediliyor. Kırığı çıkığı var mı, şeyi var mı?
Hı hı.
İstediği ölçülerde bir değişiklik var mı? Onlar kontrol ediliyor. Ondan sonra kaplama seçimi yapıldıktan sonra kaplamaya alınıyor.
Evet, bu şekilde kaliteli bir işçi, kaliteli bir malzemeyle de hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Peki Mesut Bey, ayrıcalıklarınız nelerdir? Yani şimdi bu işi evet hani direksiyon kaplama olsun vesaire e, yapan firmalar var.
Kesinlikle.
Neden insanlar peki bu noktada oto ahşap dünyasını tercih etmeli?
İyi bir kaliteli bir sunum o. Bu bize göre.
Evet, referanslarınız çok yüksek.
Kes, kesinlikle.
Yurt dışıyla bağlantılı çalışıyorsunuz.
Yurt dışı. Kesinlikle yurt dışı eskiye hitap eden firma olarak biz varız.
Evet.
Diğerleri yeni araçlara uygulama yapıyor. Özellikle eski araçları bizim dışımızda fazla firma
Evet, tadilat yapmak bu noktada daha zor. Çünkü bir
kesin
Evet tabii ki.
şeyi doğru mu?
eskiye hayat veriyoruz.
Yenisini, evet, eski olan bir ürüne siz burada hayat veriyorsunuz, onu canlandırıyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, ahşapın dışında yine deri direksiyonları, yine aynı şekilde deri kaplama da yine yapabiliyorsunuz.
Aynı şekilde evet.
Evet.
Sadece ahşap uygulama burada yapılmıyor. Sizin tabii ki uzun yıllar bu sektörün içerisinde olmanız, vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmet ve yurt dışı bağlantılı olarak çalıştığınızdaki e, bu referanslarınızda ayrıcalıklarınız diyebiliriz. Peki önümüzdeki yıllarda Hakan Bey neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefiniz nelerdir sektörle alakalı?
Vallahi yani bizim hedefimiz her zaman ileriye dönük. Daha da çıtayı büyütmek. Yani bunun da şeyi tek müşterinin memnuniyetidir.
Evet.
Biz soruyoruz müşterilerimize neler yapabiliriz? Sizlere ne sunabiliriz? Neler yok piyasada?
Evet. Ya da bunu nasıl daha iyi yapabiliriz diye.
Neleri arayıp da bulamıyor, bulamıyorsunuz? Yani o tür şeyler. Mesela bir müşterim bana atıyor ki falan arabanın diyor falan şeyi diyor yok diyor. Olsa da diyor falan yerde diyor bilmem ne para diyor, o paraları biz alamıyoruz diyor. Anlatabiliyor muyum? Ben de tabii ki de soruyorum potansiyelini ne kadar miktar lazım, ne kadar şey lazım. Şeyini bulabilir miyiz, demosunu bulabilir miyiz? Çünkü sonuçta ben onu yapmam için bana demosu olması lazım. Örnek bir onu bulabilir miyiz?
Evet, bir kalıbı olması lazım.
Onun tedarikini yapılıyor. Ondan sonra yani şimdi bir tane, iki tane, üç tane affedersin araba için yapmıyoruz.
Evet, çünkü yüksek maliyetler bunlar.
Çok yüksek maliyetler.
Kesinlikle. Kalıp maliyetleri.
Onun için bir şeyini soruyoruz. Mesela bir A müşteriye soruyorum. Ya diyorum ki ne kadar lazım? O da bana diyor ki benim kendi arabam. Ama diyor ben grubu bilmem ne grubuna üyeyim. Şu kadar bir arkadaşımın daha ihtiyacı var.
Hı hı.
Onlara da sunabilirim diyor. Yani o şekilde potansiyel şey yapıyoruz yani.
Bu doğrultuda büyüdük zaten.
Sizleri tercih ediyorlar.
Evet.
Onlar da tabii ki sizleri önererek de sizin de müşteri portföyünüzü oluşturmuş oluyorlar diyebiliriz. Peki buradan son olarak bizleri izleyen izleyicilerimize, özellikle de bu klasik araçlarla ilgilenen ya da aracını bu şekilde yenilemek isteyen izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Kesinlikle.
Önerileriniz olur mu? Çok kısa alabilir miyiz?
Yani şimdi gerçekçi olmak lazım. Piyasada ucuz işler yapanlar da var.
Evet.
Yani şimdi kimseyi de kötülemek istemiyorum.
Bu işin imitasyonları var.
Hı hı.
Yani bunun taklitleri, imitasyonları olsun.
İmitasyonu çok var.
Yani bize zaten arabası değerli olanlar gelir. O da bir gerçek. Yani onlar da zaten kendilerini gösteriyorlar.
Hı hı.
Onun için e, dikkat etmesi gereken, ya ben diyor orijinalciyim diyorsa, orijinalciyim diyorsa ben arabam orijinal kalması istiyorsam diyen bize buyuracak.
Evet.
Orijinal.
Yani çünkü biz Temelden yapıyoruz. Yani Mercedes bunu böyle yaptıysa biz de böyle yapıyoruz.
Aynı şekilde siz de.
Yani bunu zaten yani seksen altı seksen yedi yılında zaten rahmetli patronumuz Mercedes'e başlamış yapmaya bu işi.
Hı hı.
Daha önce yapan da varmış ama yani Türkiye'ye getirenler Afet Malkoçoğlu'dur.
Evet, onun elemanlarıyız zaten.
Biz onun elemanlarıyız. Biz de devam ettirdik. Adam orijinalciydi. Yani bir şey için, bir nokta için kalıp kıran adam.
Hata, pür dikkat, göze hitap eden
Hatasız, kusursuz bir hizmet.
Ya şimdi gözüne yani hoş gelmiyorsa o iş yani.
yapılan iş sonuçta. O yüzden kabullenemezsiniz.
Önce kendini beğeneceksin.
Bozuk parçayı, görüntüyü kabullenemezsiniz zaten.
Evet.
Kişisel olarak kendim beğenmediğim parçayı karşı tarafa niye sunayım?
Evet. Yüzde yüz müşteri memnuniyeti sunmak için bu şekilde çalışıyordu.
Müş-, müşteri, müşteri memnuniyeti kesinlikle.
Siz de tabii ki yıllar içerisinde onun yolundan, onun izinden ilerleyerek siz de aynı şekilde
Kaliteli işçilik. Bir şeyler katmaya uğraşıyoruz daha.
aynı kalitede hizmeti veriyorsunuz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Efendim vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Rica ederim.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sizlere de kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.